9. Sınıf Tarih Ders Kitabı sayfa 137 cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı yayınlarına ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 9. Sınıf Tarih Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Ders Kitabı Cevapları. Sayfa 137. Bedir Savaşı sonrasında esirlerin Müslümanlara okuma yazma öğretmeleri karşılığında serbest bırakılmasının sebebi ne olabilir? Cevap: Bedir Savaşı'nda ele geçirilen esirler, Müslümanlara okuma yazma öğretmeleri karşılığında serbest bırakılmıştır. Bu da Peygamber A.S.'ın eğitime verdiği önemi göstermektedir. Eğitim, medeniyetin oluşmasında temel taşı oluşturmaktadır. Bu nedenle eğitimle bir erdem kazanma yoluna girilerek İslam'ın ilerlemesi ve yükselmesi amaçlanmıştır. Toplumun bilgi seviyesinin artması ve Kur'an-ı Kerim'in daha iyi hazmedilmesi amaçlanmıştır. 9. Sınıf Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Tarih Ders Kitabı sayfa 137 cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.